Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda hoş bulduk. Bugün sizler için yepyeni videoyla karşınızdayız ve umarım beğenip like edip takipçi olmayı unutmazsınız arkadaşlar. Biz de sizler için çalışıyoruz. Neslihan Atagül birbirinden muhteşem görüntüleriyle paylaşıp sevenler için, sevenlerini hayran bırakmamak için birbirinden muhteşem görüntülerini paylaşıptır. Ve umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.